Kümeler konusuna bu dersimizde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evrensel kümeden bahsedeceğiz. Evrensel küme arkadaşlar, üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayan kümeye evrensel küme diyoruz. Evrensel küme genellikle E sembolüyle gösteriliyor. Bakın dikkat edin, evrensel küme içerisinde A kümesi, B kümesi, C kümesi tanımlanmış. Yani hepsini kapsayan kümeye biz evrensel kümedir diyoruz. Şimdi ise sırada bir kümenin tümleyeni var arkadaşlar. A kümesi evrensel, E evrensel kümesinin alt kümesi olsun. E'de olup da A'da olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A'nın tümleyeni denir diyoruz. Ve arkadaşlar A üssü veya A'nın üzerinde çizgi. Bakın bir daha yazayım ben buraya. A üssü veya A üzeri çizgi ile tümleyen gösteriliyor. Yani biz A'nın tümleyeni dediğimiz zaman aslında A'nın dışı anlamında kullanıyoruz. O halde A'nın tümleyeni öyle x'lerden oluşur ki x evrensel kümedeki elemandır ama A'nın elemanı değildir. Mesela burada arkadaşlar A'nın dışı dediğimiz küme şu şekilde gösteriyoruz bakın. A'nın dışında kalan, A'yı kapattığınızda kalan elemanların oluşturduğu burası A'nın tümleyenidir arkadaşlar. Bir kümenin tümleyeninin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Bir kümenin tümleyeni yine kendisidir. Yani A'nın tümleyeninin tümleyeni yine A olur diyoruz arkadaşlar. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Yani E'nin tümleyeni bakın eşittir boş kümede olur diyoruz. Boş kümenin tümleyeni ise evrensel kümedir. Yani boş kümenin tümleyeni evrensel kümeye eşit olur. Bir kümenin eleman sayısı ile o kümenin tümleyeninin eleman sayısı toplamı evrensel kümenin eleman sayısına eşit olur arkadaşlar. Yani SA ile SA'nın tümleyeni toplamı evrensel kümenin eleman sayısına eşit olur diyoruz. A kümesi B kümesinin alt kümesi ise B'nin tümleyeni A'nın tümleyeninin alt kümesidir. Veya B'nin tümleyeni A'nın tümleyeninin alt kümesi ise A B'nin alt kümesidir arkadaşlar. Tümleyenini aldığınız zaman A ile B dikkat edin yer değiştirmiş oluyor. Şimdi ise arkadaşlar küme üzerinde yapılan işlemlerden bahsedeceğiz. Öncelikle kümelerin kesişimi. A ile B kümelerindeki ortak elemanlardan meydana gelen kümeye A kesişim B kümesi denir diyoruz. Ve şu şekilde gösteriyoruz bakın. A kesişim B ile gösterilir. Yani A kesişim B x'lerden oluşur öyle ki x eleman A ve bakın burada V bağlacı kullanıyoruz. X eleman B'dir diyoruz. Mesela burada arkadaşlar A kesişim B dediğimiz küme şu görmüş olduğunuz yerdir. Burada C kümesi ile D kümesinin kesişimi D kümesinin kendisidir. Burada arkadaşlar kümelerin bakın kesişimleri yoktur. Yani boş kümedir çünkü ortak hiç elemanları yok. İşte ortak elemanı olmayan yani kesişimleri boş küme olan kümelere biz ayrık kümeler diyoruz. Burada E ile F ayrık kümelerdir.
Kümelerin kesişimi ile ilgili özelliklere bakacak olursak arkadaşlar, kesişimin değişme özelliği vardır. Yani A kesişim B, B kesişim A'ya eşittir. Kesişim işleminin birleşme özelliği vardır. A kesişim B kesişim C. Bakın dikkat edin. A kesişim B kesişim C'ye eşittir. Yani önce A kesişim B'yi de alabilirsiniz. B kesişim C'yi de alabilirsiniz. Veya A kesişim B kesişim C şeklinde üçünü birden kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak A bir E evrensel kümesinin alt kümesi olmak üzere A kesişim A A'ya eşittir. Bakın A ile A'nın kesişimi kendisidir. A kesişim A'nın tümleyeni boş kümedir. İçi ile dışı, yani boş kümeye eşit olur kesişimleri. A kesişim boş küme yine boş küme eşittir. A kesişim evrensel küme de A'ya eşittir arkadaşlar. Şimdi ise kümelerin birleşiminden bahsedelim. A ile B kümelerindeki bütün elemanlardan meydana gelen kümeye A birleşim B kümesi denir. Aynı olan elemanları bir defa yazıyoruz tabi. A birleşim B şeklinde gösterilir arkadaşlar. A birleşim B x'lerden oluşur. Öyle ki x eleman A, burada da veya bağlacı kullandığımıza dikkat ediyorsunuz. X eleman B'dir. Mesela burada A birleşim B, bakın dikkat edin, A birleşim B taradığım bölgedir. Burada C birleşim D, bakın C'ye eşit olur. Birleştirdiğiniz zaman C kümesi karşınıza çıkar. Burada da E birleşim B, bakın sarıyla taranmış olan burası ve burasıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özelliklerinden bahsedelim. Bir birleşme işleminin değişme özelliği vardır. Yani A birleşim B birleşim B birleşim A'ya eşittir. Birleşme işleminin yine birleşme özelliği de vardır. A birleşim B birleşim C, A birleşim B birleşim C'ye eşittir veya üçünü birden A birleşim B birleşim C şeklinde düşünebilirsiniz. Kesişim işleminin birleşim işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Bu ifadenin tersi de doğrudur. Yani A kesişim B birleşim C, bakın dikkat edin. A kesişim B birleşim A kesişim C şeklinde yazılabilir. Veya A birleşim B kesişim C, A birleşim B kesişim A birleşim C şeklinde düşünülebilir arkadaşlar. Devam edecek olursak özelliklerimize, A kesişim B'nin değili veya tümleyeni A'nın değili birleşim B'nin değilidir. Bakın dikkat edin, kesişim birleşime döndü. Yine A birleşim B'nin tümleyeni A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni şeklinde olacaktır. Birleşim burada da kesişime döndü. Bakın dikkat ederseniz. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesi olmak üzere A birleşim A A'ya eşittir. A ile A'nın tümleyeninin birleşimi evrensel kümeye eşittir. A ile boş kümenin birleşimi A'ya eşittir. A ile evrensel kümenin birleşimi de E'ye eşittir arkadaşlar.
A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıdır. Eğer bunun üçlüsünü düşünecek olursak A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı ise A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi A kesişim B eksi B kesişim A kesişim C eksi B kesişim C'dir. Artı üçünün kesişiminin eleman sayısıdır arkadaşlar. Ve şimdi de iki kümenin farkından bahsedeceğiz arkadaşlar. A ve B aynı evrensel kümeye ait iki küme olmak üzere A'ya ait olup da B'ye ait olmayan elemanlardan oluşan kümeye A fark B kümesi denir. A fark B ya bu şekilde veya bu şekilde gösterilir arkadaşlar. O halde A fark B x'lerden oluşur. Öyle ki x eleman A ve x eleman değildir B'dir burada. Şimdi bakın dikkat edin arkadaşlar. Burada A fark B dediğimiz yer şurasıdır. Kırmızıyla taradığımız. A'dan B'yi çıkartarak bulduğunuz yer. B fark A ise arkadaşlar bakın şu siyahla taradığımız yerdir. Burası B fark A olur. Burada C fark D dediği zaman C'nin içerisinden D'yi çıkarttığınızda sarıyla taramış olduğunuz şu görmüş olduğunuz küme karşınıza çıkacaktır. Burada ise arkadaşlar E'den F'yi çıkarttığınızda zaten E'de F'nin hiç eleman olmadığı için yine kendisi karşımıza çıkacaktır diyoruz. Kümelerin farkıyla ilgili özelliklerden bahsedecek olursak arkadaşlar, A fark B eşittir A eksi yani A fark A kesişim B, o da eşittir A kesişim B'nin tümleyenidir. Yani burada A kesişim B'nin tümleyeni gördüğümüz zaman sorular içerisinde A fark B'yi kullanabiliriz. Evrensel kümeden A'yı çıkarttığınızda A'nın tümleyenini, evrensel kümeden A'nın tümleyenini çıkarttığınızda da A'yı bulursunuz arkadaşlar. A birleşim B'nin eleman sayısı A fark B'nin eleman sayısı artı B fark A'nın eleman sayısı artı A kesişim B'nin eleman sayısıdır. Burada bu işareti simetrik fark deniyor. A simetrik fark B ise A fark B birleşim B fark A olarak bulunur diyoruz. Şimdi arkadaşlar verdiğimiz özelliklerle ilgili örnekler çözmek istersek. A fark B, A kesişim B ve B fark A kümelerinin alt kümelerini sırasıyla 8, 2 ve 16 olarak vermiş. Burada 8, 2'nin küpü, 2, 2 üzeri 1, 16'da 2 üzeri 4 olarak yazılır arkadaşlar. Demek ki buradan A fark B'nin eleman sayısı, alt küme sayısı 8 tane olduğu için 2 üzeri 3'ten 3'e eşittir. A kesişim B'nin eleman sayısı 2 üzeri 1'deki 1'e eşittir. Bakın B fark A'nın eleman sayısı ise 2 üzeri 4'ten 4'e eşittir. Alt küme sayılarını hesaplarken 2 üzeri n'i kullandığımız için. A birleşim B'yi soruyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Burası A kümesi, burası B kümesi ise A fark B 3. A kesişim B 1 elemandan oluşuyor. B fark A da 4 elemandan oluşuyor. O halde A birleşim B topladığınızda 8 olarak çıkar karşımıza. Bir diğer sorumuzda ise A ve B iki kümedir. A kesişim B'yi 4 vermiş. A kesişim B'nin tümleyenini 5 vermiş. A birleşim B'yi 12 vermiş. B fark A'yı soruyor bize. Burada A kesişim B'nin tümleyeni demek arkadaşlar A fark B demektir. Bakın gösterelim isterseniz. Burası A kümesi, burası B kümesi. A ile B'nin tümleyenini kesiştirdiğinizde B'nin tümleyeni biliyorsunuz B'nin dışında kalan şu taradığım bölgedir. Bunu A ile kesiştirdiğinizde şurası A'nın burası çıkacaktır. Burası da A fark B'ye eşit. O halde bu elemanları Venn şeması üzerine yerleştirelim. A kümesi, B kümesi. A kesişim B 4 elemandan oluşuyor. A kesişim B'nin tümleyeni yani A fark B 5 elemandan oluşuyor. A birleşim B 12 olduğuna göre 5, 4 daha 9, 12 olabilmesi için burada 3 eleman olması lazım. Demek ki eleman sayısı B fark A'nın eşittir 3 olur diyoruz. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. 3 çarpı A fark B eşittir B fark A. O da eşittir 2 çarpı A kesişim B'ymiş. A'nın eleman sayısı 20 olduğuna göre A birleşim B kaçtır diye sormuş. Burada 3, 2 ve 1'in katı olan 6 da eşitleyecek olursak burası 2K kadar elemana sahip olur. Burası 6K kadar elemana sahip olur. A kesişim B ise 3K kadar elemana sahip olur. Bunları yerleştirelim arkadaşlar. A kümesi, B kümesi dedik. A kesişim B 3K, A fark B 2K, B fark A da 6K'ymış. Burada A'nın eleman sayısı 20'ymiş. Peki A'nın eleman sayısı burada 2K artı 3K'dan 5K eşit. Yani K buradan 4 olarak bulunur. A birleşim B ise arkadaşlar 6, 3 daha 9, 2 daha 11K'ya eşit. O halde 11 çarpı 4'ten demek ki 44 tane elemanı vardır diyoruz. Bir diğer örneğimiz A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleri olmak üzere verilen ifadenin sadeleşmiş biçimi nedir diye soruyor bize. Öncelikle arkadaşlar A birleşim A'nın tümleyeni evrensel kümedir. Yani o halde burada evrensel küme kesişim B'nin tümleyeni birleşim B olur. Evrensel küme ile B'nin kesişimi yine B'ye eşit olacaktır. Yani burası B'nin tümleyeni birleşim B olacaktır. Bu da arkadaşlar bir B ile B'nin tümleyeninin birleşimi bize evrensel kümeyi verir diyoruz.
Bir başka örneğimiz A ve B iki kümedir. Buna göre bu ifadenin sadeleşmiş biçimi nedir diye soruluyor bize arkadaşlar. Şimdi burada A kesişim B birleşim, A birleşim B'nin tümleyenini alacak olursanız A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni olacaktır. A kesişim B'yi birleşimi kesişim üzerine dağıtacak olursak B birleşim A'nın tümleyeni kesişim B birleşim B'nin tümleyeni olur arkadaşlar. Buradan B birleşim B'nin tümleyeni evrensel kümedir. Yani A kesişim B birleşim A'nın tümleyeni kesişim evrensel küme olur. Burada da B birleşim A'nın tümleyeni kesişim evrensel küme B birleşim A'nın tümleyeni olacaktır. Yani A kesişim B birleşim A'nın tümleyeni çıktı karşımıza. Tekrar dağılma özelliğini kullanalım. A kesişim B birleşim A kesişim A'nın tümleyeni olur. A ile A'nın tümleyeninin kesişimi boş kümedir biliyorsunuz. A kesişim B birleşim boş kümede arkadaşlar A kesişim B olarak karşımıza çıkacaktır. Bir başka örneğimiz A ve B iki kümedir. A birleşim B'yi vermiş arkadaşlar. A kesişim B artı 7 olarak. A ile B'nin eleman sayıları toplamını vermiş. A kesişim B'yi soruyor. Burada arkadaşlar A kesişim B'ye X dersek, buraya A buraya B dersek, şu A kümesi şu B kümesi olsun. A birleşim B yani A artı B artı X değeri eşittir X artı 7 olacakmış. Yani buradan A artı B'nin değeri 7 çıkar. A'nın eleman sayısı A artı X arkadaşlar artı B'nin eleman sayısı X artı B eşittir 13'müş. Buradan A artı B yerine 7 yazarsanız 7 artı 2x eşittir 13'ten 2x eşittir 6 olur. X'in değeri de 3 olur. Bize zaten A kesişim B yani X'i soruyordu. Demek ki cevabımız 3 olmalıdır diyoruz. Bir başka örneğimizde ise A, B, C kümeleri var. A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 7, C'nin eleman sayısı 3 olarak verilmiş. A birleşim B birleşim C'nin en küçük değeriyle en büyük değerinin toplamı soruluyor. En küçük değerini bulurken arkadaşlar bu kümeleri iç içe alıyorsunuz. Şu şekilde. En az eleman sayısı C'de. O halde C içteki küme. Sonra A kümesi, sonra da B kümesi. C'nin eleman sayısı 3 ise A'nın eleman sayısı 5 olduğuna göre burada 2 eleman vardır. B'nin eleman sayısı 7 olduğuna göre burada da 2 eleman vardır. Buradan A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı 7 olur en az. En fazlayı bulurken arkadaşlar ayrı küme alıyoruz. Yani C kümesi 3 elemana sahip. A kümesi 5 elemana sahip.
B kümesi de arkadaşlar 7 elemana sahip. Bunlar ayrı kümeler. A birleşim B birleşim C o halde ne olacaktır? Toplamları kadar, yani 15 elemana sahip olacaktır. En küçük değer ile en büyük değerinin toplamını sormuş. O halde 15 artı 7'den sonuç 22 olarak bulunur diyoruz. Bir başka örneğimizde ise arkadaşlar A ve B boş olmayan iki kümedir. Verilenlere göre A kesişim B kaçtır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar S A birleşim B 4 çarpı A'nın eleman sayısı eksi 6 olarak verilmiş. A birleşim B'nin eleman sayısını şu şekilde buluyorduk. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı diyorduk. Eşittir 4 çarpı A'nın eleman sayısı eksi 6. Burada B'nin eleman sayısı 3 tane A'nın eleman sayısına eşitmiş. Bunu yerine yazacak olursak, yani burada 3 tane A'nın eleman sayısı dersek, bir tane de burada var arkadaşlar. 4 tane A'nın eleman sayısı eksi A kesişim B eşittir 4 çarpı A'nın eleman sayısı eksi 6 olur. Buradan bunlar birbirini götürecektir. A kesişim B eşittir 6 olarak bulunur. Demek ki A kesişim B'nin eleman sayısı 6'dır diyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde arkadaşlar A kümesi verilmiş. X'lerden oluşuyor. 22 ile 124 arasında x'ler. X eşittir 3K ve K burada bir tam sayı. Demek ki x sayısı 3'ün katlarından oluşuyor arkadaşlar. Yine B kümesi verilmiş. 11 ile 99 arasında x eşittir 4K olarak verilmiş. Yani buradaki sayılarımız da 4'ün katlarından oluşuyor. Önce A'nın eleman sayısını soruyor bana. Yani burada arkadaşlar A kümesinin elemanları 3'ün katlarından oluşacaksa 22'den büyük 24'ten başlayacaktır. 27 şeklinde. 124'ten küçük olan arkadaşlar 4'ün katı, 3'ün katı olan sayıyı bulmalıyız. Yani nedir? 123'e kadar gelecektir. Buradaki eleman sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Üçer üçer artıyorlar. Artı 1'di arkadaşlar. Yani 99 bölü 3. Demek ki A'nın eleman sayısı 33 tanedir diyoruz. Buradan SA eşittir 33 olarak bulunur. Aynı şekilde B'yi düşünelim. 4'ün katlarından oluşacak. 11'den büyük 4'ün katı olan sayımız 12 ile başlayacak. 99'dan küçük olan 4'ün katı da 96'ya kadar gelecek. Yine 96 eksi 12 bölü artış miktarı artı 1 terim sayısını verecek. 96, 94, 84 bölü 4 artı 1 yani 21 artı 1'den 22 tanedir B'nin eleman sayısı arkadaşlar 22'dir diyoruz. A kesişim B'yi bulacağız. A kesişim B'de ise bakın dikkat edin, A kesişim B'nin elemanlarını oluştururken hem 3'ün hem 4'ün katı olmalı ve en dar aralıkta olmalı. Yani A kesişim B'nin elemanları 22 ile 99 arasında olmalı ve hem 3'ün hem 4'ün katı olmalı. Yani OKEK diyorum. Hem 3'ün hem 4'ün katı olacaksa 3 ve 4'ün OKEK'i olan 12'nin katları olmalı. 22'den sonra 24 geliyor biliyorsunuz 12'nin katı olan. 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96 şeklinde hemen yazılabilir arkadaşlar. Kısa bir mesafe olduğu için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanedir. Demek ki A kesişim B'nin eleman sayısını da 7 olarak bulduk arkadaşlar. A birleşim B'nin eleman sayısını bulacağız. A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısıydı biliyorsunuz. A'nın eleman sayısını 33 bulduk arkadaşlar. B'nin eleman sayısını 22 bulduk. Eksi A kesişim B'yi de 7 bulduk. O halde 33 artı 22 55 olacaktır. 55 eksi 7 48 olarak bulunur diyoruz arkadaşlar. Son olarak A eksi B'yi bulmamız lazım. A fark B'yi daha doğrusu. Onu da şekil çizerek göstermeye çalışalım. A kümesi, B kümesi. A kesişim B'nin eleman sayısını 7 bulmuştuk. A'nın toplam eleman sayısı da 33'tü. O halde arkadaşlar A fark B dediğimiz buraya düşen eleman sayısı 33 eksi 7'den 26 olarak bulunur diyoruz. 33 eksi 7 26 olacaktır. A fark B'nin eleman sayısı da 26 olur diyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimizdeyiz arkadaşlar. Yandaki şemada taralı küme aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Burada şıklardan gitmekte fayda var. A birleşim C fark B midir arkadaşlar? C fark B dediğimiz zaman C'den B'yi çıkarttığınızda C'nin bu kısmı kalır. Bunu A ile birleştirirseniz taralı kısmı elde etmiş olmazsınız. A kesişim B fark C midir? Bakın dikkat edin. A ile B fark C'yi kesiştirdiğinizde yine taralı kısmı elde etmiş olmazsınız. A kesişim C fark B midir? Yine değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. A birleşim B'den C'yi çıkarttığınızda elde ettiğiniz bir küme midir? Bakalım. A birleşim B dediğimiz bakın şu kırmızıyla taradığınız yerdir. Buradan C'yi çıkartırsanız, yani maviyle taradığınız kısmı atarsanız, bakın sizden istenen ve siyahla taradığımız şu bölge kalacaktır ki demek ki doğru seçenek arkadaşlar D seçeneğidir diyoruz. Dersimizin bu bölümü de burada bitti arkadaşlar. Diğer derste